Çok kıymetli gençler, meclis üyesi aday arkadaşlarım, çok kıymetli hanım kardeşlerim, değerli genç arkadaşlarım, hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Böylesi güzel, böylesi coşkulu, böylesi heyecanlı siz gençleri görünce inan her şeyi unuttum. Sizlerle bu yolu yürümekten ayrıca mutluyum, ayrıca gururluyum. Bizim iki önemli çizgimiz var. İki önemli hususumuz var. Çünkü iki şeye hakikaten çok önem veriyoruz. Birisi siz kıymetli gençlerimiz, ikisi, ikincisi hanım kardeşlerimiz. Gençlerin ve bayanların, hanım kardeşlerimizin hem siyasete hem geleceğe yön verme anlamında katkıları çok. O yüzden biz hem bu süreçte hem bu süreçten sonra Allah nasip ederse, sizler layık görürseniz bir Nisan'dan sonra da bu tür toplantılarımız devam edecektir. Sizlerin huzurunda iki önemli hususa dikkat çekmek istiyorum. Bu gerçek doğruları sizlerle paylaşmak, sizler de, sizler de diğer arkadaşlarınızla paylaşmak zorundasınız. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı ya yanlış bilgi vermiş ya da yanlış bir not arz etmiş kendilerine. Diyor ki biz Cumhur İttifakı'nın üç ayağından bir tanesiyiz. Hatta tam ortasındayız diyor. Arkadaşlar telefon yine elimizde. Son gelen Cumhurbaşkanı seçimlerinde Cumhur İttifakı'nda altı tane parti vardı bir kere. Üç tane değil. Bakınız burayı dikkatle izlemeni istiyorum. Yani bunun içinde Büyük Birlik vardı, Yeniden Refah vardı, Demokratik Sol Parti vardı, Hüdapar vardı vesaire altı parti vardı. Sizlerin huzurunda doğruyu meydana çıkarmak bizim görevimiz değil mi? Değerli genç kardeşlerim. Biz diyoruz ki hadi diyoruz madem öyle bir şey vardı. Gerçekten siz Cumhur İttifakı'nın bir paydaşısınız eğer. Diyorum ki siz o zaman Salıpazarı'nda niye aday çıkardınız? O zaman AK Partimiz niye Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekliyor? Rabbim Allah dediği için zulüm gören Müslümanlar var, doğru mu? Peki kim ses çıkarıyor bunlara? Türkiye ses çıkarıyor. Kim ses çıkarıyor? Cumhurbaşkanımız ses çıkarıyor. Mazlumların umudu, Türkiye yüzyılının mimarı, AK Parti Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Salıpazarı'ndan, Samsun'umuzdan öyle bir birliktelik, birliktelik mesajı verelim ki burada omuz omuza olduğumuzu, devletin yanında olduğumuzu, Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunu bize yakışır bir şekilde gösterelim.
Ve yine önce devletim ve milletim diyen, sonra partim ve ben diyen bilge liderimiz, genel başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'ye de aynı şekilde Salıpazarımızdan, Samsun'umuzdan, Cumhur İttifakı adına bizlere yakışan birlikteliği otuz bir Mart günü hep birlikte gösterelim kıymetli genç arkadaşlarım.
Gençler bozkurt unutmayalım. Hadi hep beraber bozkurt.